Kontak lenslerin yenilenme süresi iki yıldır. Doğuştan katarak nedeniyle ameliyat olmuş altı yaşından küçük çocuklarda altı ayda bir yenilenmesi halinde Sağlık Kurulu raporuna dayanarak bedelleri kurumumuzca karşılanır. Doğuştan katarak nedeniyle ameliyat olmuş ve afakı altı yaşından sonra da devam eden olgularda kontak lensin sağlık kurulu raporu ile aylık sık replasmanlı olarak kullanılacağının belirtilmesi halinde altı ayda bir. Yıllık olarak kullanılacağının belirtilmesi halinde ise yılda bir yenilenebilir. Doğuştan katarak nedeniyle ameliyat olmuş afak olgular hariç, kontak lens kullanan hastaların ayrıca gözlük, cam ve çerçeve bedelleri kurumumuzca karşılanmaz. Kontak lens solüsyonlarının bedelleri ise karşılanmaz.